Evet arkadaşlar, Bulut Oyunda kanalına hoş geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Bugün doğal afetlerden kaçma oynayacağız. Yani şimdi hareket etmeye başladım gördüğünüz gibi. Yani görüyorsunuz. Ama bence en güvenli yer. Ya adamlar beni öldürdü. Ya ben böyle şey ne afetiymiş bari. Ne afeti bakalım bir izleyelim. Ne? Gerçekten dünyanın en saçma doğal afeti mi gelecek yoksa bana mı öyle geliyor? Yani hiçbir şey gelmiyor. Ha deprem, deprem anladım la. Deprem, deprem geldi. Ama adamlar beni öldürmeseydi çok pis eğlenecektik birlikte. Ya öf. Aa, deprem oldu, evin dışı en güvenli. Bak şuradaki, dur klavye gelsin. Bak klavyenin en ucundaki yer en güvenli yermiş be. Niye ben evin içine girdim? Ah be arkadaşlar. Aa üstü var buranın. Üst katı görmemiştim. Zıpla. Sola ne? Ay. Ay. Dur adamları izleyelim. Şöyle geldim. Ev düşecek bu arada birazdan. Vallahi ev gidiyor. Ev gidiyor. Ev gidiyor ve gitti. İşte gitti evimiz. Dur. Bir tane ne koysam? Şuraya bu yazayım dur. Bir tane bu yapacağım, bırakacağım. Enter bu. Bu yazdım bu. Bu. Bu bu. Bu. Ha bu bu bu. Bulut oyunda. Bu. Allah! Jumbo diye atladım ama öldüm. Niye öldüm? Oha lan iki kişi kazanmış. Bunun canı bu almış, onun canı bu almış. Vay be. Adamlarda akıl var, mantık var yani. Dışarıda kalmışlar. Şimdikinde hayatta kalacağım arkadaşlar. Eğer hayatta kalırsam abone olacaksınız. Ama üçten geri sayıyorum. Abone olun. üç, iki ve bir. Abone olduysanız videomuza geçelim. Şurası yıkılacak. Oraya çıkmıyorum.
Oraya çıkmayın boşuna bak. Orası sallanacak böyle, sonra güm diye düşecek, hepsi ölecek. Hatta ben şunun arkasında durayım da. Bakın izleyin nasıl düşüyor. Duracağım böyle. İzleyeceksiniz. Tamam. Bakın doğa afet gelince nasıl öldüklerini göreceksiniz. Piu diye zat diye düşecekler, ölecekler hepsi. Adamlar güvende olduklarını sanıyorlar. Ben bunu çok oynadım, çok. Bakın. Bak de, birazdan o düşecek. İyi izleyin, çok güzel. Üstüme düşecek. Çatısı olan bir yere düşmemiz. Çatısı olan bir yere gitmemiz gerekli, olamaz. Ha, son anda geldim. Burası güvenli gibi. Dur pencereden adamları izleyelim, dur. Ha, buradan izleyelim adamları. Bak şöyle. Ha tamam, böyle izleyin. Oradan düşenler artık hak pü diye ölürler. Ama üstüme düşmesin, bak şuraya gideyim. Ha, kesin ölmezsin. Ölünce görecek şu. Şu adam ölecek bak. Şu adam ölecek. Vallahi şu adam ölecek. Hatta şu çatıya çıkayım bak. Adamla birlikte. Eşlik edeyim adama. Adamın ömrü bitiyor. Doğal afet. Bir de bu oyunun adı Doğal Afet. Eğer doğal afet yazarsanız vallahi çıkar doğal afet oyunu. Ben size bildirmiş olayım. Tamam. Aa, ben kazandım bak. Bulut uzay. Bulut uzay bezen. Yuh be. üç beş kişi kazanmış. beş ne abicim? Bir yirmi kişi, otuz kişi falan kazansın. Roblox'un logomuz. Bunu her oyuna koyması olmuyorlar. Bu ne? Makine. Ne makinesi? Aa, roket. Adamlar rokete nasıl biniyor? Adamlar böyle çıkıyormuş. Ama iki dakika sonra bak patlayacak. Ay, roket çıkacak. So Geldi, hadi binelim. Binelim. Hayır. Öldüm. Ya birazdan. Hayır, durun, beni bekleyin.
Bekleyin, durun. Gitmeyin. Gitmeyin. Neyse. Hiçbir şey Abi asit yağacak belli. Hava bir havaya bir şey oldu. Ne ya kasırga? Abi. Şuraya bak, o ne sarı? Ya yumurta. Ah be, yumurta tepeden düşmüş. Bu ne lan, yumurta mıdır nedir? Adamlar gitti bu arada, kayboldu. Ah be, yumurta düştü be. Yumurta, ah ah vah vah. Yumurta birazdan kırılır, içindeki sıvı çıkar, yeriz hep beraber aşağı atlayıp. Tamam mı? Bence yeriz. Ne yazıyor orada lan koleje? Ben Türk'üm lan. Aa, adamın boyu kısalmış, çok hızlı koşuyor vi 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 diye. Hoppa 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 hoppa. Hop. Kaslı. Aa, yumurta hala kırılmadı. Yemeyeceğiz yumurtayı. Yumurta yıkılacak biri var orada bakın. Tak. Bak. Allah. Oynay oynay. Ne? Ne oldu? Ne onun adı? Ne? Anam. Aa, bir ucum blop. Bım bım bım. Vallahi adamlar ölmüş be. Adamlar yokluğa gidip ölmüşler. Allah! Ya ben atlamak istemedim ama adamlar hep biri beni trollüyor ya. Aa, ev. Burada da kasırga çıkarıyor uzağa gitse herkes. Ben evi tsunami bittik biz. Aa, ben tsunami'ye karşı A yazmış. A yazmış. Ben de yazsam mı? Ee, vaktimi harcayayım. Ya harcamayayım. Eğer bu taraflarda durarsak hayatta kalırız. Camdan bakacağım ben. Camdan atlanıyor mu? Vallahi atlanıyor. Ben bittim. <gasps> Kasırga gelecek belli bu hava yani. Kötüleşince kasırga diyor. Ha, tsunami yerden yükselecek lan. Dışarıda kalmak en kötü. Bak gel. İçeride kalmak mı?
Ha, kardan kurtulmamız gerek. Buraya gelemez ki kar. Burada mı kar? Üşüyorum ben. Aşağı kat. Bu dolapların üstü. A- arkadaşlar ben her türlü öleceğim. Her türlü öleceğim sen. Ha, burası perfect. Yere değmemem gerek. Hatta şu adamın üstüne çık. Heh, bu arada daha iyi. Ya öleceğim ben. Benim canım senden daha az. Dışarı çıkacağım. Ya dışarı daha fena. Abi ben senin üstünde durayım lütfen. Abi öleceğim ben. Abi. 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 Tıt tıt tıt. Abi lütfen. Abi. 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 Lütfen beni de asıltma. Tamam. Aa, orada biri vardı. Neyse ben gidiyorum valla bu bedava servisle. Beni lütfen bırakma burada. Aa, öleceğim. Ha, burası daha iyi. Burası daha iyi. Burası öleceğim ben. Yemin ederim öleceğim. Öldüm ben, öldüm. Bir camlıcı aşağısı daha felaket. Ben kazandım. Yuhu. Tamam neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu tarzdı. Abone like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Ekran çıkan videoya tıklamayı unutmayın. O zaman bye.